Bugün sizlerle beraber kopan parmak numarasının nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Öncelikle sol elimizi şu işaret parmağını bu şekilde büküyoruz aşağı doğru. Bu şekilde büktükten sonra sağ elimizin baş parmağını bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde görün. İkisini birleştiriyoruz burada. İkisini birleştirince bir parmak gibi oluyor zaten. Bakın, baş parmağı ince olanlar daha avantajlı. Benimki biraz kalın. Bu şekilde yapıyorsunuz. Sağ elinizin işaret parmağını kapatıyorsunuz burada. Kapattıktan sonra bu şekilde çıkartıyorsunuz. Bunu bir şekilde tek sefer yapacağız. Bu şekilde yapacağız. Bu şekilde göstereceğiz arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Bu şekilde yaptık. Aynı şekilde üst üste getirdik. Bu şekilde sağ işaret parmağımızla şey yaptık. Tık tık. Hepinize çok kolay gelsin. Görüşürüz.